Kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Annem bayram için kurabiye yapıyor. Şimdi kareleri bitirecek, kalplere başlayacak. Ondan sonra da yuvarlaklara.
Evet. Mahlepli tuzlu bir kurabiye bu. Şimdi susam, çörek otu var. Yeter değil mi bu? Şurayı biraz açabilir miyiz?
Bir tane daha sığar bence oraya.
Ee, şey, e, biraz şey olmalı yani ortada olabilir biraz daha ama çok dip olur o zaman.
Evet, fırındakiler pişti mi Almira?
Hemen bakayım.
Yıldızlar.
Yıldızlar da pişiyor burada. Çok güzel gözüküyorlar. Ben bu kurabiyeyi çok seviyorum.
Benim en sevdiğim kurabiye o şeyler, çikolatalı.
Ben bunu da çok seviyorum.
Ben onu daha çok seviyorum. Yalan değil, açıkça söylüyorum.
Çıkmak üzere değil mi yıldızlar?
Evet.
Evet, o pişti.
Kızarmış mı iyice?
Hı hı.
Evet.
Bayram için kaç çeşit kurabiye yaptık? Bunu yaptık, mantarı yaptık, çikolatalı yaptık.
Ama çikolataları biz yedik.
Bir tane daha böyle yaptım.
Aa, bir tane, evet yine bir şekilli yaptım.
Dört tane.
Un kurabiyesi yaptım.
Beş, hayır beş, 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 beş.
Anne çikolata kalmadı ki. Çikolatalı yedik biz.
Hayır var, duruyor.
Kaldı.
Duruyor mu? Ben onu görmedim.
Evet.
Yalan değil, az önce yedim. Çok canım çekmişti.
Evet, bize göstermeden yedi. Çünkü oruçlu insanın karşısında yemek yenmez değil mi?
Hı hı.
Yanlış bir şey. Kalpleri yapıyoruz.
Sıra kalplilerde.
Bu Almira'nın kalbi.
Tamam.
Ha, benimkine şöyle bir şey yapar mısın anne?
Bu Mina'nın kalbi.
Ee, benim kalbime böyle her yerine şey atar mısın o şeyden?
Tamam.
O zaman benim kalbim anlaşılır.
Tamam.
Başka hiç kimsenin kalbini öyle atma. Sadece ben kendi kalbimi anlarım.
Tamam, sen kendi kalbini kendin ye. Olur mu?
Anne, sen birkaç tane bana kalp yapar mısın? Ben onları yiyeceğim.
Tamam ben sana. Tamam, sen kendi kalbini ye. Benim sana hazırladığım kalpleri.
Ben bir de bunun şeyi çok seviyorum. Aynayla bu şekilde yapıyorsun ama çok küçük yuvarlak oluyor ya.
Hı, evet evet,
Yani şey...
Evet.
yuvarlak yuvarlak.
Bir de şey yapıyorsun böyle örgü gibi.
Ah.
Onu yaptım, o farklı yaptım. O da şeyde duruyor.
Duruyor mu?
Geçen gün yaptım o kurabiyeyi siz yokken.
Anne sen de var ya şey gibisin. Pastacı gibisin.
Evet. Pastacı mısın?
Ay.
Kaç çeşit?
Keşke mesleğim pastacı olsaydı ya. Ne güzel pasta satar.
Yeteri kadar pasta yapıyorum evde.
Evet.
Yani bize satıyorsun onları.
Satıyor muyum size? Para mı, para mı veriyorsunuz bana?
Evet. Yok, parasız bedavaya satıyorsun işte.
Bedavaya.
Hem çok güzel oluyor.
Bak sen. Evet, çünkü bayramlarda hep kurabiye yapıyorum, tatlı yapıyorum ama
Ama onlar da çok gidiyor anne ya o kurabiyeler.
Anne bu gece ben rüyamda senin yaptığın...
Bayağı da gidiyor.
evet, bu, bu mesela iki
Anne.
Bozulmadığı için falan.
üç ay Dayanan bir kurabiye.
Anne ben artık rüyamda şey göreceğim. Senin yaptığın her şeyi yiyecek, içecek artık. Ne kadar çok yapıyorsun ki. Artık ben rüyamda onları göreceğim.
Ama şimdi köyde bahçede yorulacağımız zaman çayın yanına bunlar bisküvi yemektense dedim.
Çok güzel oluyor.
Hani atıştırmalık bir yer.
Daha güzel. Tatları da daha güzel.
Evde yapılmış tereyağlı.
Hem sağlıklı hem de tatları daha güzel.
Ben sadece daha fazla, en fazla sevdiğim o şey çikolata.
Bir de anne sen kalınlıkların hepsini aynı ayarlayabiliyorsun.
Ay vallahi hiç aynı ayarlamıyorum yine.
Aynı değil mi? Bak hepsi aynı.
Vallahi bilmiyorum yani. Öyle uyduruyorum. Hiç bakmıyorum.
Ben umursayacak mısın? Aman e, şu köşesi yırtılmış, e, çok küçük olmuş, e, baştan yapayım diye. O zaman e, seni bir yirmi dört saatini alırdı. Sabah akşam. Sabah.
Kurabiyelerimizin son hali bu şekilde.
Böyle
Şekilli şekilli.
şekilli şekilli. Şu an yoldayız. Köye doğru gidiyoruz.
Biz Karasu'ya geçtik mi?
Ve dinlenme tesisine uğruyoruz.
Karasu'yu.
Nereye uğruyoruz? Tabii ki L C Waikiki'ye uğruyoruz.
Anne, Karasu'yu geçtik.
Efendim?
Karasu.
Nereye?
Karasu.
Karasu tabii ki geçtik. Karasu'yla hiçbir alakamız yok. Adapazarı'ndan geçiyoruz. Ve yollar kalabalık. Değil mi Mina? Çok araba var.
Aa, anne ben
Hayır, bu o araba değil.
Değil mi?
Ha.
O zaman
Ablam da burada. Hadi içeri gidiyoruz. Köye giderken mutlaka burada duruyoruz. Bu manzarayı izlemek için.
Bugün köydeki iftarımız.
Köye geldik.
Annem sen ne yaptın bugün?
Tas kebabı yaptım.
Tas kebabı yaptım.
Pişiyor hala. Ve tarhana çorbası.
Ben tahmin edeyim.
<laughs> Ama sarımsak yoktu.
Ben tahmin edecektim.
Bahçe sarımsağı ince ince kıydım. Böyle onu yaptım. Yumurtamız var. Salata yaptık.
Ben ayran çektim.
Ve sen do evet dolmamız var.
Dolmamız var. Dolma var.
Masayı masayı hazırlayacağız birazdan.
Evet, az kaldı. Burada daha erken okunuyor.
Evet. Evet.
<laughs> Evet. Hem de ne kadar biliyor musun? sekiz dakika falan.
Ay çokmuş Mina.
Olabilir, sekiz dakika çok güzel bir şey.
Şimdi pilavın, pilavımızı pişireceğiz. Onun suyu kaynıyor.
Onun için su kaynadı. Kaynadı.
Tenceremiz burada. Tenceremizi hazırlayalım. Pilavımızı yapacağız. Sen de
Biz Kıbrıscık'a geldik. Şimdi de birazdan ezan okunacak, dokuz dakika var.
Evet, Kıbrıscık'ta ilk iftarımız olacak.
Safra yapımındayız.
İnşallah sahuru.
E, cacığımız, dolmamız,
Evet.
Cacığımız mı?
acı, ay cacığımız diyorum, ayranımız, acıklarımız, salatamız ve zeytinyağımız ve peynir
Hem evi temizledik ve hızlı hızlı yemek hazırladım. Dolmamız, salatamız,
Tam zamanında yetişti yemek.
ekmeğimiz.
zeytin, peynir, çorbamız, yemeğimiz, pilavımız.
Her şeyimiz var.
Hamdolsun.
Özlemiş misiniz?
Evet.
Ben de özledim.
Ya gör, görmesem, videoda izlesem bile çok güzel.
Değil mi?
Gölün öyle bir özelliği var. Videodan görsem bile çok güzel.
Mine ayran çırptı.
Kaç dakika kaldı? İftara? otuz geçiyor. yirmi dakika var. yedi dakika. yirmi dakika.
Az kalmış.
yirmi. yedi.
Ne alaka?
yedi.